Hayat bize mutlu olma şansı vermedi sevgili. Biz kendimizden başka herkesin üzüntüsünü, üzüntümüz, acısını acımız yaptık. Çünkü dünyanın öbür ucunda hiç tanımadığımız bir insanın gözyaşı bile içimizi parçaladı. Kediler ağladık, kuşların yasını tuttuk. Yüreğimizin zayıflığı kimi zaman hayat karşısında bizi zayıf yaptı. Aslında ne güzel şeydir insanın insana yanması sevgili. Ne güzeldir. Bilmediğin birinin derdini özülebilmek ve çare aramak. Ben bütün hayatımda hep üzüldüm, hep yandım sevgili. Yaşamak ne güzeldir ve sevgili. Sevinerek, severek, sevilerek, düşünerek ve o vazgeçilmez sancılarını duyarak hayatın şiir Yılmaz Binek